Marbaş Menkul Değerler YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Güne başlarken programındasınız. Bugün on iki Ocak iki bin yirmi üç Perşembe günü borsa açılmadan önce yurt içi yurt dışı haberlerini aktaracağız sizlere. Sonrasında dünün verilerini aktaracağız. on bir Ocak'ta kapanışın ardından neler olmuş bir bakacağız. Yorumlarınız da çok değerli. Birkaçını okuyalım hemen. Kemal Bey günaydın, Cihan Bey iyi yayınlar dilerim demişler. Necip Bey günaydın, Antalya'dan selam ve saygılar demişler. Şubat ayında da Antalya'ya bir seminerimiz olacak. E, Marbaş Online'da da e, duyurusunu yaparız sizlere. E, Yasin Bey'in bir eğitimi olacak diyelim. Antalya'ya ve Türkiye'nin seksen bir vilayetine kucak dolusu sevgiler, saygılar dileyelim. Hiç vakit kaybetmeyelim. Önemli gelişmelerimiz var. Güne başlarken programı başlıyor. Evet, yurt içi haberlerimizle başlayalım. İlk haberimiz Merkez Bankası'ndan geliyor. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası bugün haftalık para ve banka istatistiklerini açıklayacak. TÜİK bugün Kasım ayı ciro, perakende satış ve dış ticaret endekslerini açıklayacak. Türkiye Cumhuriyeti Hazine ve Maliye Bakanlığı Darphane ve Damga Matbaası Genel Müdürlüğü on bin kilograma kadar altına dayalı darphane sertifikası ihracı için S P K'ya başvuruda bulundu. on bir Ocak iki bin yirmi üç Çarşamba günü hafta ortasında borsa kapanışının ardından neler olmuş bir bakalım. BIST yüz ile başlıyoruz. Borsa İstanbul BIST yüz endeksi iki yüz elli dokuz virgül on bir puan azalarak dört bin yedi yüz yirmi sekiz virgül seksen sekiz puandan kapandı. BIST yüz endeksinde günlük düşüşün yüzde beşe ulaşmasıyla devre kesici uygulandığını da söyleyelim dün. Bugün ve yarın bol bereketli, güzel, bizleri mutlu eden, tüm yatırımcılarımızı mutlu eden bir gün olsun inşallah. Yayında ve yapımda emeği geçen tüm ekip arkadaşlarım adına çok teşekkür ediyorum. Bizler yarın on üç Ocak iki bin yirmi üç Cuma günü hafta haftanın son gününde, haftanın kapanışında borsa açılmadan önce sizlerle beraber haberleri aktarmaya devam edeceğiz. Bir uzmanımız da olacağını söyledik zaten, onu da konuk alacağız. Yarın kaçırmayın bence. Haftayı hep beraber sizlerle kapatalım inşallah. Yarın dokuz otuzda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.